Türk ve Kürt kardeşlerime şöyle bir çözüm sunuyor o zaman. Türkiye bize Türkiye diyen zaten Avrupa. Avrupa'nın hitap şekliymiş. Bir kaynakta yanlış hatırlamıyorsam. Türkiye ismi, o hitap kaynağı Avrupa. Dolayısıyla benim teklifim Anadolu Birleşik Devletleri olun. Irkçılık yapmayalım. Tamam, kiminiz Erdoğan'ı seviyor, kiminiz Barzani'yi seviyor. Ben Kürdüm, ben Kürdüm. Bir kere bunlardan vazgeçeceksiniz. Yani üstünlük takvada, yani Allah emirlerine uymakta, günahtan kaçmaktadır. Irksal bir üstünlük yoktur diye kabul edeceksin. O zaman anayasaya şöyle bir hüküm eklersin. Mehdi'nin hükmü dersin. Muhammed'in anlattığı Mehdi değiştirilemez olacak. Tek parça yine Amerika gibi olacak işte. Yani eyalet sistemi yapacaksınız. Ve kesinlikle bozulamayacak bu eyaletler. Yani ben ayrı ülke istiyorum falan filan yok. Tek parça olacağız yine. Anayasada hüküm olacak. Mehdi'nin hükmü diyeceksin. Muhammed'in anlattığı Mehdi böyle emrediyor diyeceksin. Kürdistan eyaleti, Lazistan eyaleti. Niye Marmara bölgesi, şu bölgesi falan diyorsun? 70 küsür millet var ya. Dallan budaklan biraz. Müslümanlıkta, Kur'an'da birleşeceksin. İnanmayan da insan haklarında. Eşitlik, adalet olacak. Haksızlık yapılmayacak. Kimileri kayrılıp kimine 5-10 maaş verip öbürüne böyle 5 maaş falan böyle şeyler. <laughs> Erdoğan yaptığı gibi böyle şeyler olmayacak. Adalet olacak. Bu yeni ulusal biz olacağız, evet. Zaten orijinal ulusal cezalandırılacak. Cezalandırılacak. Yani kesin. Belgeli ispatlı, ayetle. Yani Kuzey Amerika, Orta Amerika duman olacak. Zaten o işaretin ismi de o. Yani kıyametin büyük alametlerinden duman var ya. Onun mekanı belli yani. Çıkacağı yer belli. Yellowstone. Yellowstone'daki o süper volkan.
Evet, dünyayı duman kaplayacak dedikleri yer orası işte. Yani Amerika, yani USA yok olacağına göre 3'te 2'si lavlar içinde kalacağına göre ondan nedenini anlatmıştım. Buradaki Yahudi ve Hristiyanların nasıl demiştik? Tanrı'yı kıyamete zorlamak falan, bunun gibi bir şey yapıyorlar ya. Kıyamete de lavlar içinde kalacaklar ya. Abi, en ince espri yapıyor burada işte. Madem kıyamet mi istedin? Al sana kıyamet diyor işte. Anladın mı? Lavlar, depremler falan. Lavlar kaplayacak her yeri. Duman olacaktır. Evet, dumanla çıkacak zaten sonra. Yani benzetme olarak duman diyorum. <clears throat> Yani yeni Amerika, eski Amerika yok olacak. Evet. Yeni Amerika biz olacağız. Lideri de Mehdi olacak. Lucifer diye bildiğin Mehdi. Evet. Muhammed'in karşısına boynu bükük çıkmak istemeyen adamına itaat edecek. Bir ırkçı olmayacak, mezhepçi olmayacak. Kur'an'da birleşecek. İnanmayan da insan haklarında birleşecek. Ben inanmıyorum ama ben size düşman değilim, bir arada yaşamak istiyorum diyen de fırsat tanınacak. Kayıtlara bakılır, Muhammed nasıl yapmış, o örnek alırız. Başka insanın aleyhine hiçbir şey yapılmayacak. Yani hormondu işte böyle küresel teröristler zaten def edilecek. Onlar da zaten helak olacaklar onlar. Onlardan tozu kalmayacak zaten de. Seneye inşallah. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Böylelikle Türk-Kürt Savaşı da bitmiş olacak. Mesela örnek vermek gerekirse Marmara mesela çoğunlukla AKP değil mi? Erdoğan'ı seviyorlar. Duruma göre insanların çoğunluğunun olduğu yere mesela onlar Osmanlı, Türkistan falan diye takılır. Türkistan eyaleti dersin. Başına Erdoğan'ı koyarsın. Kürdistan'a da Kürdistan eyaleti dersin. Yine Türkiye'nin içinde. Türkiye tabii diğer bir ismi şey olacak. Anadolu Birleşik Devletleri. Böylelikle her yer Anadolu olacak. Ana. Yani anne dolu olacak. Nasıl olacak bu? Kolayca evlenecekler. Çocuklar yapacaklar. Çoğalacağız. Tek yürek olacağız. İşte formül bu. Ama sen Mehdi'ni es geçip deli, deccal falan dersen bombalanacaksın. Çünkü onlar sizi er geç ya da Siz Erdoğan'dan tamamen itince ne olacak? Onlar da Amerika tabii ekmek alamayacağı için buradan altın altın falan saldıracaktır. Ama benim dediğimi yaparsanız, Anadolu Birleşik Devletleri olursanız Kürtler rahat eder bir kenarda. Güzelce yaşar, Türk de yaşar. Diğerleri de yaşar. Lazlar işte ne bileyim Çerkez falan. O şekilde eyalet yaparız. Amerika'da Texas eyaleti var. Bozuluyor mu? Kopuyor mu? Yok. Ve kaynaklar da size kalınca da refahları da güzelce dağıtırsınız adil bir şekilde. Vatandaşlık maaşı olur. Fazlasını isteyen iş hayatı kolaylaştırılır, yapar. Artırır parasını. Daha iyi bir şeyler istiyorsa biraz daha çalışır. Ama normal olarak yaşamasını sağlayacaksın o vatandaşlık maaşıyla. Yani köle olmak zorunda değil insanlar. Tamam mı? Kaynakları var, altınları var, petrol, doğalgaz, Akdeniz'de kaptırmayacaksın Amerika'nın. Evet, bu şekilde Amerika'daki Lucifer tanıyanlar ya da Mehdi ya da Lucifer ne diyorsan tanıyanlar da gerçeği görüp Müslüman oldularsa buyursunlar. Gelsinler, evet. Müslüman olmadıysa da gelsin hatta. Bilim adamları belki olabilir. Bilime değer verin ben. Bilim adamları baş tacı. Gelsinler. İnanır inanmaz. Dinde zorlama yoktur. Ama bu ülkeye, Anadolu Birleşik Devletleri'ne hizmet ettiği sürece, Müslümanı kolladığı sürece, Türküyle, Kürtüyle, Çerkeziyle, herkesiyle kolladığı sürece, hizmet ettiği sürece maaşını, kralını alacak. Evet. Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Ben size çözümü sunuyorum. Gerçek Mehdi benim. Erdoğan değil. Erdoğan ülkesini sömürtüyor maalesef. Çok feci oranlarda sağlık sektöründe bile anlatmıştım. Korkunç bir şekilde sömürtüyor. Hep zarar üstüne zarar ettiriyor. Süfyan zarar ettiren demekmiş ya. Zarar ettiren lider diye tarif ediyor ya. Onlar işte onlar. <laughs> Süfyan o işte. Papazın Mehdi dediği Süfyan, evet. Hı hı. Gerçek Mehdi ise burada. Evet. Anlatıyorum. Çözüm bu. Ama benim tavsiyem Türkiye kelimesi Avrupa kaynaklı ya. Niye Avrupa'nın koyduğu ismi kendi tutuyorsun ki? Yani öyleyse gerçekten bilmiyorum. Öyle hatırlıyorum. Araştırmıştım bir ara. Evet. Sırplar mı koymuş o ismi? Öyle diyormuş. Hangisiydi? Bir Avrupa ırkı ama hangisi unuttum. Avrupa'nın hitap ettiği bir şekilde bir ülke niye kuruyorsunuz? Yani değiştirin arkadaşım. Anadolu Birleşik Devletleri yap. Yeni ulusal biz olalım.
Teknolojide, bilimde önem verin, zirveye çıkın. Atomuyla, lazeriyle, her şeyle bir numara olalım. Eyaletlerde olsun. İnsanlarımızı onur edelim. Niye sadece tek kelime Türk diyorsun? Adam Laz, öbürü Kürt. Niye böyle yapıyorsun? Bu yanlış, bu değişecek. Eyaletler yapacaksın. Amerika gibi olacaksın. Ama Amerika'nın Müslüman hali olacaksın. İnanan. Yani liderler inananlardan olacak. Diğerleri de güzel maaş alacak. Yaşayıp gidecek bilim adamıysa mesela. Veya tıpta falan çok iyiyse baş tacı edilecek. Dinde zorlama yoktur. Sen faydana bakacaksın. Ha, uyarırsın. Böyle böyle kardeş. Son dine uymazsan sonun acıklı olur diyeceksin. Kendi tercihi. Kendisi şamandır mesela ya da ne bileyim değişik inançları vardır, olabilir. Budisttir falan. Ama sen de hizmetine bakacaksın. Sana neler katıyor ülkene, ona bakacaksın. Tamam mı? Ondan sonra başka ne yapacağız? Eyalet sistemi önereyim ben size. Eyalet. Evet, Kürt kanı da böylelikle kardeş kanları da dökülmemiş olur. Kürdistan eyaleti, Lazistan eyaleti. Halklarınızı onore etmiş olacaksınız böylece. Halka değer verilmiş olduğu belli olacak. Evet, halkına değer veren bir Türkiye Amerika olacak. Yani Amerika demiş bir şey. Anadolu. Böylelikle Anadolu olacak. Göreceksin. Gerçekten isimlerin etkisi vardır. Büyü gibi. Anadolu dediğin zaman anne dolu olacaktır. Seyret. <laughs> Şimdiki gibi millet aç kalıp böyle gay lezbiyen olmaz o zaman. Çünkü parası olacak. Adam açık maaşı olacak. O kızı, bir kızı beğendi mi teklif etmesi yetecek. Anladın mı? Evlenecek güzelce. Sapıtmadan yaşayacak. Tamam. Mehdiniz olarak çözümleri sunuyorum. Tanımamakta ısrar ederseniz yapacak bir şey yok. O zaman gazabı bekleyeceksin. Rab cezalandıracaktır büyük ihtimal. O zaman o kehanet doğru diye düşüneceksin. Benim gidişattan anlayabilirsin zaten. Beni kimse takmazsa, böyle devam ederse. Seneye olduğu söyleniyor. 3-5 sene sonra diyorlar. Bilmiyorum. Yani Erdoğan'a Barzani tepenizde olursa, yanlarınızda ya da kenarlarınızda olduğu sürece er ya da geç onlar bu şekilde olacaksın. Mesela Mehdi olarak bu kötü sonu müjdeleyeyim. Ya bunu önlemek istersen de Mehdi'ni dinleyeceksin. Erdoğan ya da Barzani değil. Onlar Süfyan. Yolunu şaşırmışlar. Belki iyi birileri, iyi insanlardılar ama yolunu şaşırmış, Deccal'le ortak olmuş. Sen de Deccal'in askeri yapıyor. Cehenneme sürüklüyor, anladın mı? <laughs> Ben uyarayım da. <clears throat> İyi bayramlar diyeyim. Allah'ın rahmeti, bereketi iyi kulların üzerine olsun. Başka ne diyeyim? Yolunu şaşırmışlara da gerçeği gösterip uyarsın diyelim. Bu şekilde rahmet dileyelim. Gerçek Mehdi'den bu kadar diyeyim. Fazla uzatmayayım. 15 dakika sınırı var. Gerçi daha var ama. Başka kritik bir şey varsa bir dakika. Yani şu sorunun da cevabını bulmuş, bilmiş, öğrenmiş olacaksın. Deccal üstü çıplak biri. Böyle ismi falan var ya. İşte onun Mehdi olduğunu, kandırıldığını nasıl anlayacaksın? Mehdi ve sıcaktan yapıyordu onu. Yani şu an çok sıcak mesela, fan bile kesmiyor. Mecburen böyle üstsüz çıkıyorum yani. Bruce Lee gibi. <laughs> Bruce Lee'yle büyüdüm evet, işin garibi. Çinlere de bir sempati olur, ne derler, bir hoşluk olur. Çinlere de uyar. Bizim Mehdi, sizin Shiva dediğiniz Mehdi'ymiş diyeceksin. Shiva diye biliyorlar beni, evet. Yıkım tanrısı diye biliyor. <laughs> Neyse. Mehdi Bruce Lee'yle büyümüş bir İtalyan. Türkiye'de yaşayan bir İtalyan. Alim biri. Mehdi diye biliniyor. Lucifer diyen de var. Shiva diyen de var. Böyle bir efsane biri diyeceksin ama henüz tanınamıyor dersin. Tanıdıktan sonra herhalde daha etkili olur. Çinleri de kurtarabiliriz, evet. Evet, Mehdi böyle biriymiş yani. Fazla abartmayın beni. Yani kıyamete yakın çıkacak. Yahudi, Hristiyanı, hatta Budist'i bile kurtarmaya çalışacak. Videolar yapacak, çırpınacak biri. <laughs> Öyle. Çeşitli Mehdi'ler anlatılmış. Onlardan biri de benim işte. Sonuncusu galiba, öyle görünüyor. Evet. Kıyamete yakın çıkacak böyle çatlak bir deliymiş. <laughs> Budist'i bile kurtarmaya çalışacak bir Müslüman. Evet. <laughs> Kısmi deliyim demiştim zaten. <laughs> Ve çok bunaldım da. Çok sıkıntılı bir hayatım oldu. Evet. Oluyor halen de öyle. Neyse, sabrediyoruz. Umarım mükafatımızı alırız. Sarayı anlatmıştım. Huri dolu saray. <laughs> Çok şükür inşallah. Evet, neyse fazla uzatmayalım. Bir şey daha vardı galiba, bir dakika. Ama bu hüküm değiştirilemeyecek bu arada. Anayasa değiştirilmez maddesi içinde olacak. Bölünme olmayacak, parçalanma olmayacak. O şekilde eyalet yani. Yoksa kafama göre ben ayrılıyorum falan yok öyle. Adaletli ve barış içinde, adalet ve barış içinde, güzel içinde yaşayacaksınız. Evet, süre doluyor. Hoşçakalın.